Cengiz.
Efendim.
Şimdi şurada bir yerde bir oyun olacak, tamam mı? O kadar gıcık ki. En son oynamış mıydık hatırlamıyorum.
Kanka adı şey iki kişilik miydi?
Aa, şey bu işte.
Kanka sen bana katıl, zaten ben oynuyorum.
He. Sen bana katılıver.
Ha doğru, ben yanlış oyuna geldim. Benimki örümcekmiş. Ben sandım şey. Yapışkan arılar iki oyuncu hobi.
<laughs> Gitti arkadaşın gitti.
Tamam oynayalım. Burada bir tane sarıyla kırmızı arı var.
Benle gelme. Gelme git.
Kırmızı arı benim, tamam mı?
Turun, ben turuncu olmam, sen turuncu olarsın.
Tamam hadi gel.
Girdim.
Bu, bu turuncu herhalde değil mi?
Evet, o turuncu diyebiliyorum.
Ha tamam.
Evet.
Evet. Hadi.
Çok tatlı bir arıyız. Nedenini
Çık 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 çık.
ekran döndürmeden falan buraları geçebiliyoruz muhtemelen.
Zıpla kanka. Evet çok basit buralar.
Çok basit olduğunu biliyorum ben.
İnşallah. Selamünaleyküm. Başka bir gruba denk geldik.
Evet düştüm. <laughs> Düştüm.
Allah belanı. Burak ne yapıyorsun Burak?
<laughs>
Burak uçuyorsun, az önce Backrooms'a gidip geldim.
Cengiz, keşke sen de kaydetseydin de birbirimizden ekranında ne olduğunu görebilseydik.
İşte olmuyor ki bende.
Sende de oluyor. <laughs>
Hemen hemen hemen.
Cengiz.
Sen gel gel gel.
Ha tamam gelmiş.
Gel gel.
Kartal Bey çekil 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 çekil.
Kartal kartal kartal. Tamam.
<laughs> Sesim
Buradan sonra artık çok dikkatli olmalıyız değil mi?
dikkatli şüpheli.
Biliyorsun. Cennete gitmemeliyiz.
Cennet.
Cennete gideriz vallahi buradan başlıyorsa.
Ana ne oluyor? Ne?
Kanka yanındaki sen değil misin?
Hayır, <laughs> hayır ben taşlı yerdeyim.
Ha. Tamam ben arkandayım şu an.
Cengiz çok karmaşık. Ana, ana.
Abi sen hangisisin?
Cengiz ben buradayım.
Hayır tamam ben de buradayım. Hadi.
Ay.
Kanka seni çekiyorum şu an.
Beni çekemezsin. Aa, tamam çekiyorum. Kendimi çekiyorum. Vız vız vız.
Hayır.
<laughs> Kendi kendime uçuyordum ne güzel. Kayıttan, kayıttan bakarsın çok tatlıyız.
Ay az kalsın şeye gidiyordum. Cennete.
Sen benim, senin benim ekranımı görmen lazım. O <laughs> fark etmedi.
Hop.
Ya ama basılı tutuyorum ama zıplamıyor.
Ya öldük ya. Nasıl öldük? Tamam hadi.
Kelim. Şaşamıyoruz. Sıfırlasam da bir şey değiştirmeyecek.
Bir kere sıfırla ya.
Aa. Sen tam sıfırlayacağım.
Sıfırla sıfırla.
<laughs> Kafayı yiyeceğim ya.
Sıfırla sıfırla. <clears throat> Bir dakika.
Kelim.
Yine aynısı. Burak acaba saçını ayarlayamadım mı ya?
Yo var saçım. Bazı oyunlarda gözüküyor.
Allah.
Şüpheli. Opsiyonel.
Başladı.
Cenk. <laughs>
Kanka, kanka ne oldu Burak? Aa, Burak ne yapıyorsun Burak?
Kayıttan izlemen lazım. Kendi ekranından her şeyi göremiyoruz. Benim hani genellikle bende bug oluyor ya.
Hı hı.
İşte o yüzden ne oluyor lan?
Ay, şu kartal bizi yerse gibi. Bekle.
<laughs> Ucuz atlattım.
Kanka oyun kanka sen senden de ben
Kendi kendine alıyor. Cengiz ben oradan geçmiştim.
kanka bir de bunun örümceklisi var. Örümceklisini oynayalım mı?
Hayır örümceklisi çok kötü. Yani örümceklisi de güzel de arılısında daha çok bug. Lan ne oluyor lan?
Lan.
Hayır, hayır. Lan ben içinde değilim. Ben öldüm.
Kanka.
<laughs>
Kanka. Kanka. Kanka bak olur. Bak beni göster. Gel şuradayım bak.
Gösteremem ki. Ah!
Kanka. Kanka. Kaldım ben burada. Yardım et. Yardım et. Aa buldum bekle. Şöyle gel.
Gariban. Gariban ya. Üzülüyorum çocuğa.
Ben çok kötüyüm ya. Aa tamam. Tamam gelmeye çalışıyorum.
Aa!
Kanka bak çıktım buraya. Dondurmayı çok severim.
Gelsin.
Sabah ay.
Ezan okunuyor salak.
Azallah.
Çıkamıyor mu?
Çıkamam valla kanka buraya geldim. Küçücük bir blok.
Karakteri sıfırla.
Tamam.
Beyefendi. Siz de kelsiniz, gider misiniz? Ben kellerle oynamam. <laughs> Kel.
Sen nesin kanka? Gel.
Ya ben girecek mor sarı. Neyse önemli değil. Kim o?
Kim o?
Cengiz.
Neden aç?
Cengiz.
Ya dedem namaza gitti. Bir saat sonra. Lan. Tamam.
Evet. <laughs>
Başladı. Çünkü şimdi bunu çok profesyonel bir şekilde oynayacağız.
Profesyonel.
Kesinlikle.
Aramızda yedi metre olduğu için çok profesyonel. Evet. Ara ne oluyor lan?
Yo kanka on metre.
<laughs> Ne oluyor?
Kanka kanka kanka. Gördün mü, internet kesildi. İşareti verdi. Error verdi.
<laughs> Oyun. Oyun nesi? Bu ne lan? Bir şey buldum. Roblox Premium. Ben nereye gidiyorum? Neredesin?
Kanka ben vallahi.
Ay, başkası girdi.
Ay, ödüm patladı ya.
Kellerle oynamayı.
Hadi gel. Ben senin ekranına bakıyorum ya. Aa içinde bir, bir tane daha kuzu var. Ha.
Gel. Başkalarıyla takılmana izin yok aşkım.
Aa.
Aa!
Seni kurtaracağım. Giderek Kurtaracağım.
Uçuyorum.
Seni kurtaracağım. Giden kurtaracağım.
<laughs>
Seni çekeceğim. Kendim uçuyorum. <laughs>
Uçuyorum. Tamam.
Ay!
Aa!
Düşüyordum.
Sen niye bağırıyorsun?
Ben kendim düşüyordum çünkü senin bağırmana gerek yok.
Çek ağzını lan.
Uç uç uç. Kanka hani bir tane çizgi film vardı ya, Maya mıydı?
E, arımaya.
Heh, Aramaya. Yayınlanıyor mu o ya?
Aa.
Şu an Aramaya tam da arkamda arkadaşlar.
Aga be. <laughs> Arkadaşlar işte. Ben nereye yaptım?
Kanka çıkamıyor.
Çıkamaz zaten. Ben çıkamıyorum. Sen nasıl çıkacaksın?
Aramızda on metre var.
on altı metre var aramızda. Ne on metre?
Aa, tam üstte gözüküyor. Kanka ne yapıyorsun sen? Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Çıkmaya çalışıyorum.
Seni kurtaracağım.
Uçuyorum. Tamam uç, uçma.
Korkmuyorum.
Sus lütfen.
Canavar, canavar.
Ulan ne, ne oluyor?
Aramızda yirmi metre var şu an. yirmi iki, yirmi üç.
yirmi metre şüpheli. yirmi bir lan.
Kanka hadi geçtik.
yirmi beş.
Geçtik. Ay!
Götüm yandı. Ay popom yandığından dolayı <laughs> uçtum havaya.
Kanka level atladık. Uçuyor.
Ben
Level atladık. İlk defa geldik buraya. Burada ne var?
buradan ee, ya, buradan mı çıkacağız?
Ha kanka buradan geliyoruz herhalde. Sen beni takip et.
<laughs> Ah, ne oldu?
Gelsene oğlum.
Ben beni oyun geriye attı.
Buradan şöyle.
Yalnız buradan gidiş yok sanırım, sanırım.
Şöyle. Orası olmazsa zaten.
Oyun oyun dondu. Oyun dondu.
Hemen şu an aramızda otuz beş metre var.
otuz üç.
Ben de otuz beş.
Nasıl?
Hmm.
Ha, o, ne oldu lan? Beni ta şu tahtaya kadar attı.
Ne yiyorsun Eymen?
Aa! Adamlar geçiyor.
Ana!
<laughs> Geçti.
Ana! Ölme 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 geldim.
Lütfen. Küfretme olur. Ay zıplama. Zıpladın ya.
Şu an seni çekmeye çalışıyorum. Tamam. Au! Tamam tamam bekle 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 bekle. Hemen şu an çekme beni. Çek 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 çek. Tamam.
Kafayı yiyeceğim. Aramızda kırk altı metre var.
Yo.
<laughs>
Şu an bende çoğalıyor. Bu sen değil misin lan ya?
Evet. Aramızda çizgi gram. Aa, kara geldi.
Aa.
<laughs> Checkpoint oldu.
Checkpoint mu?
Evet.
Nerede?
Evet, checkpoint'imiz var artık. <laughs>
Kanka bu sen değil misin? Kanka. Şundan Kanka yanımdan.
Hayır, ben yanında değilim.
Şimdi çekeceğim. Kanka! Kanka!
Çık.
Gameplay P S. İnternet bağlantısı.
Hayır, ne alaka? Oyun dondu diyor. Ben de buraya sıkıştım.
Bekle hemen geliyorum.
Sıkıştım sıkıştım.
Hemen hemen. Yeniden bağlan diyor. Ayrıldım kanka. Oğlum kanka başka oyun oynayalım.
Hayır. Bu arada ben hala birini çekmeye çalışıyorum. Ne yaşanıyor?
Kanka şu an teksin orada biliyorsun değil mi?
Farkındayım da birine çeke, biri beni çekebiliyor. Aa. Ha, kel olaraktan yok e- gittim yine. Ama checkpoint'imiz var.
Kanka. Daha checkpoint mi var?
Evet.
Kanka şunu oynayalım. Kedi versus fare.
Hayır ya.
Ya biraz fare olur, biraz kedi olur.
Devam edelim. Devam ediyoruz. Gel.
Dur. Benim oyun karşısı tekrardan girmek zorundayım.
<laughs> Klasik.
Bir saat sonra.
Gir artık.
Geldim.
Kadın gelme. Geleceğiz. Ne? Kontrol geldi. Karlı.
Yeniden canlandır de. O da doğuyor.
Ama ben
Ne oldu?
karlıda geri doğabiliyoruz. Onu öğrendik. Artık karlıda başlayabiliyoruz. Onu öğrendik. Aramızda bir aramızda bir
Yeniden canlandı. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Checkpoint aldık çünkü. Bir daha o yolu çekemeyiz.
bir daha çeke. <laughs> Ne yaşandı?
Zaten birbirimizi zor çekiyoruz biz Allah aşkına.
Birbirimizin eziyetini ayrı çekemeyiz.
Ali.
Gitti. <laughs> Tüm haritayı görebiliyorum.
Seni çekmeye çalışıyorum. Seni çekmeye çalışıyorum.
Salak, ben karşıya geçtim. Cengiz, ben şuradaki dağın tepesinde tırmanmıştım az önce. Tamamen oradaydım.
Tamam hadi.
Bu yeti gibi çirkin şey bize kar atıyor.
Kanka sakın durma. Durma. Devam et. Sakın. Durma. Devam et.
Uçuyor. Aha.
Eee ne yapıyoruz?
Yaşıyoruz, ona şükret. Sıfırlayacağız.
Tamam sıfırlı o zaman.
Sıfırladığında ne oluyor? Ölüyoruz.
Oğlum şu an elimi şeyi koltuğa sürüyorum.
<laughs>
Ses çıkar.
Neden acaba? Koltuk olduğu için olabilir mi?
O piti piti. <laughs>
Bir artık göremiyorum Cengiz'i. İnşallah bunun da bir sınırı yoktur.
Bu bu videoyu kime kime şey göstereceğim?
Sana ne? <laughs>
Annene göstersen selamünaleyküm abla. Abla.
Aleykümselam dediysen teşekkürler.
Teşekkürler şüpheli. Ana taş atıyor.
Taş yeti mi o? Ben daha yeni gördüm yetiyi, söyleyeyim sana. Düştüm ben.
Valla nasıl düştün?
Düştüm, devam et, devam et.
Nasıl düştün?
Devam et. Evet uçabiliyorum, uçabiliyorum, uçamıyorum.
<laughs> Tepemize çıkalım. Evet, evet çıkıyorduk.
Tamam.
Çıkıyorduk, taktiği çözdük. Zıpla. Zıpla.
Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Evet. <laughs> Aa, düşüyorum.
Bak. Eyvah!
Ya. Bug da yaptık. Nasıl olur bu? Aramızda hala elli metre fark var.
Şu an, şu an iki mi?
<laughs> Bak abla var, abla var.
Hayır, hayır, çık, çık, çık. Şuna git, şuna. Şuna.
Aşko ben sarıyım. Çık oradan, ben sarıyorum.
Eee. Aşkım kendim kalma. Ya. Daha zor, imkansız yerler var.
Bak bug yapacağız, tamam.
Kanka biz daha buraya zor geç.
Çık tepeye, oradan git. Oradan git, tamam. Sen oradan gideceksin. Ben burada kalacağım, sonra uçacağım.
Kanka şu an dibi.
altmış metre var aramızda C.
Kanka dibindeyim. Kanka uçamıyorum ben. Niye uçamıyorum?
Zıplasana kız. Allah şükür, şimdi oradan çıkacağım.
Çıkamıyorum. Ha, çıkıyorum.
Ben burada.
Çık çıkıyorum.
Cengiz bak ben neredeyim? Ana!
Ay. Ay Eymen. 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 Eymen.
Burnum aktı.
Eymen. Eymen. Oo. Taşların içinden geçtik.
Babayı yiyeceğim.
Kafa. Kafayı yiyeceğim. Ben de kafayı yiyeceğim.
Ama o kadar.
Getir kafanı yiyeyim. Aa, oyun kasıyor.
Oyun kasmıyor. Oyun çöktü resmen.
Yine yapmayacağım ben. Yine yapalım mı?
Birimiz yapsa yeter bence. Otomatik bir yere de atılacak ya. Böyle.
Başka oyun oynayalım. Sadece bunu oynayalım. Hadi.
Örümcekli.
Tamam, bir de örümcekliği deneyelim.
Hayır.
Niye?
Örümcekli için tam tamı şaka yapıyorsun.
Örümcek.
Part ikiyi bekleyin.
Opsiyonel.
Öldüm, hala oyun don. Aa.
Ana!
Gel lan.
Örümcekliği buldum ama.
Onu sonra oynayacağız.
Tamam, part ikide onu oynayalım o zaman.
Part iki şüpheli. Gelme abla.
Bir sonraki video ne zaman gelecek Eymen?
Video şüpheli.
Ne zaman gelecek?
Eymen örümcek olmuşsun bakıyorum da. Eymen Allah. Abla mı o?
<laughs> Evet.
Kız mı erkek mi?
<laughs> Bakayım.
Bu ne lan? Ne kadar tipsiz bir abla. Kesinlikle çok tipsiz be.
Ay çık lan.
Yani onunla olacak değil mi kanka? Onunla olmayacak tabii ki. Şu an paylaşsam mı diye düşünüyorum. Ya. Paylaş paylaş. Güzel olur. En az yüz beğeni.
Allah.
Yüz beğeni almaz da.
Almaz almaz.
Almaz almaz.
Bu tarz videolar için üç yüz milyon milyar trilyon zibilyon
Siz biliyor.
beğeni atmayı unutmayın şüpheli.
Siz beğeni atıyorsunuz. Biz de part yüz bini çekiyoruz.
Dur dur dur.
Kanka sen neredesin? Ana. Kanka ne yapıyorsun?
Ah buradayım.
Bir, iki, üç. Hızlı, hızlı, hızlı.
Atladım atladım.
Geliyorum, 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 geliyorum.
<laughs>
Gel, gel, gel. Tamam. Gel.
Bura, buraya geçeceğiz bu sefer.
Geç.
Atladım.
Ay. Oh. Bekle, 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 bekle. Geldim, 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 geldim.
<laughs> Oradan nasıl sığıyorsun? Gerçi var.
Geldim. Hadi. Ne diyor?
Dikkat et.
Dikkat et.
Çok beklersiniz. İstemiyoruz. Cengiz burada bir şey.
Oh, kanka, kanka, kanka yapma ya.
Ya olmaz ya. Öldük en azından. Ona şükret. <laughs> Yine aynı şey yaşansaydı zaten.
Eğer bir daha olursa şey yapacağım ben.
Çıkacak.
Çıkacağım, örümcekliği oynayacağız.
Hayır o part ikide. Daha doğrusu bölüm ikide. Oyun ikide. Artık neyse ne ondan.
Hadi biliyorum ki de.
Zibilyon iki ne anlamda kullanılıyor senin dilin?
Yani milyon milyar yıl oyun sonra.
<laughs> Ya niye düşüyorsun ya?
Sen düştün.
Ben düştüm. Sen niye düşüyorsun?
Hani kanka. Hani ip var ya aramızda kanka.
Mantıken sen düşmediğinde beni ben çek... Ne oluyor? Ben kendimi sana çekerim. Ben ben arayayım mal mıyım? Ben niye uçamıyorum?
Uç uç. Ah. Vız vız. Biz alırız ama niye vız vız sesi çıkarmıyoruz? Aç bakayım sesi. Arkadan sadece ses geliyor.
Kovboy müziği <laughs> çalıyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
<clears throat> Hani kanka. Kanka. Hani ben varım ya, azıcık geri gelsen. Azıcık geri gel kanka, ben de geleyim.
Gelebilirsin değil mi?
Gelemiyorum kanka.
Ben de oraya...
Azıcık daha geri gel.
Senin de geri gelmen lazım. Tamam, aferin. Aferin oğluşuma.
Aynen. Aramızda nasıl altmış üç metre var?
Evet.
Acaba kanka başladığımız yerden uzaklığımızı mı gösteriyor ya?
Ha, ne kadar ilerlediğimizi falan mı?
Olabilir.
Evet olabilir bak. Arttı ama azaldı.
Biz tek ilerlemişiz şu an.
<laughs>
Sıkı sıkı sıkı. Kalk kalk kalk. Geldim. Geldim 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 geldim.
Kafamıza atacak şimdi. Buradan tekrardan. İkinci kez bu tarafa.
Atla.
Tamam çık. Dikkat et. Dikkat etmek bizim göbek adımız değildir.
Dandi dandi dastana. Kanka buradan gelsene.
<laughs> Cengiz uçuyordum. Gidiyorduk. Cengiz bug'ı yap.
Tamam. Ben böyle mi geliyorum?
Düşersek gebeririz.
Acaba aa!
Cengiz, Cengiz uçuyoruz. Cengiz yapma Cengiz. Cengiz, Cengiz.
Gel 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 şuradan gel. Dikkat et, diken var. Dikkat et, dikkat et, çok dikkat et. Burada da diken var, dikkat et.
Oh my god, diken mi var? Ay.
Bu çok.
Ya nasıl olur abi?
Aa be. Düştüğüme inanamıyorum.
Chatten birileri yazmış.
Ne oluyor senin yüzünden?
Ama siz okursunuz sonra veya okumayın da.
Şey taştın mı be?
Chat'e.
Şey chat.
Cengiz. Düştüm mü?
Ben bu partiyi geçemeyeceğim herhalde ya. Kanka sal beni.
<laughs> Geliyorum. Gelemiyorum tamam. Yanımızda altmış iki oldu. altmış, altmış beş, yetmiş sekiz, on üç.
Kanka kanka yöntem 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 bulan. Ha. Sen ben karıştırdım ya.
Çok güzel.
Geç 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 geç.
Düşmemişim tamam.
Gel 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 gel.
Bekle bekle bekle. Bu ne? Ha, kıyafet falandır yani. Dur.
Aa, kanka deneyelim şuradan.
Aa.
Dene at bir.
Aa. Dikene sürüklüyorsun beni.
Sen kendin gel.
Dur yap yap ya. Zıpla zıpla.
Sen sen git.
Zıpla.
Sen git.
Zıpla. Yaptım yaptım çıktım çıktım valla.
Sen yolun. Geliyorum. Gel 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 gel.
<laughs> Biz asla hile yapmayız.
Tamam. Daha kısa yol işte. Asla yani.
Asla bak. Gelir misin?
Kanka ben gelemiyorum.
Gel lütfen.
Gelemiyorum. Dur bakayım.
Gelir misin?
Gelemiyorum.
Aşağı atla, çek çek. Kendini çek. Aşağı atla. Çek. Kendini oradan çekebiliyor musun şimdi? Basılı tuttuğunda zıplamaya.
Tamam.
Oradan değil, daha aşağıda. Ah, yaptın mı? Gel altıma, gel altıma, gel altıma.
Tamam ben geldim.
Sen çıktın mı? Dur dur. Gelemiyorum. Geldin. Oh.
Tamam. Kanka.
<laughs>
Tamam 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 Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dur dur dur. Ay, oy. Çok iyi geldik.
Ay, buradan gidebileceğimiz bir yol yok yalnız. Mecbur karşıya.
Kanka şuraya gideceğiz.
Başka nereye gidebiliriz?
Ana.
Ay ya.
Ya yapma ya.
Ya.
Hayır ya.
Bir de oyun dondu üstüne. Zorla bir yere sen de hadi. Başardık.
Of ya. Tam ormana götürdük. Orada orman vardı.
Hayır biz biz
Pardon, orada ne var? Çöl vardı.
çöl mü vardı? Gördün mü?
Çöl vardı. Gördüm.
Ben bakmadım.
E, kanka orta diyor ya.
Ne diyor burada? Bol şans. Bir de P'den gülücük.
Kanka ne yapıyorsun acaba?
<laughs>
Eymen surat dursun bana Eymen. Eymen senin yüzünden ormana geldim, ormana. Eymen ormana geldim.
Nereye gidiyoruz? Güneş var tepede. <laughs>
O kendime gel. Oğlum şu an ne uçuyoruz ya.
Oyun yok oldu. <laughs> iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz seksen, iki yüz, üç yüz bir.
Lan benimkine bak.
dört yüz on yedi.
Seninki base. Kanka biz nereye gideceğiz bir şey? Çık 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 tekrardan gel.
Gidiyor. Böyle gidiyor. Örümcek oyununda ne yapacağız burada böyle?
Bak hop iki oyuncu obisi var bak. Hadi.
Kurbağalı o, kurbağalı. Kötü, kötü o, kötü.
Kurbağalı üçün, üçüncü bölümde oynayalım.
Tamam. Hadi artık.
İki kişilik oyun oynamayalım işte, başka şeyler oynayalım.
İki kişilik oynayacağız. Sana ne? Ay, ben istiyorum.
Ben istemiyorum.
Bir kere sen benden büyüksün. Bunu yapmaya hakkın yok. Ben ister, istersen ben olursun, istersen olmaz. Tamam? Tamam o zaman gel hadi.
Şey oynayalım kanka.
Yok. Yeterli ya.
Oğlum hadi ya.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.
Şey oynayalım, şey oynayalım.
Ne?
Şu an çekelim mi başka?
Hayır maalesef.
Hadi ya bir tane daha çekelim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bekle beni bekle. Beni bekle.
Bye.
Bye. Beni bekle.